Kondom aslında doğum kontrolü için icat edilmedi. İlk amacı bambaşkaydı. Tarih bin beş yüzler. Avrupa'da bir hastalık patlak veriyor. Adı frengi. Cinsel yolla bulaşıyor. Hızla yayılıyor ve insanlar korku içinde. İtalyan bir doktor Gabriello Falloppio hastalığı önlemek için keten bezinden bir kılıf tasarlıyor. Sirkeye batırıyor ve onu kurutuyor. Diyor ki bu hastalığın bulaşmasını engelleyebilir. Test ediliyor ve işe yaradığı görülüyor. O anda kondom ilk kez kayıtlara geçiyor. Ama tabii henüz doğum kontrolü için kullanılmıyor. Aradan yıllar geçiyor ve lateks keşfediliyor. Kondom dayanıklı, esnek ve kullanışlı hale geliyor. Ve işte o zaman cinsel sağlığın ve doğum kontrolünün sembolü haline dönüşüyor. Bugün raflarda sıradan bir ürün gibi dursa da aslında kondom ilk kez bir salgınla savaşmak için bulunmuştu. Hesabımı takip etmeyi unutmayın.